Hal böyleyken inşallah kendimizi ibadetlere hazırlayacağız ve en mühim mesele iftardan önce oruç ağzına en az yüz kere Sübhanallah ve hamdihi. Şimdi Şaban'ın on, yirmi, otuz faziletleri var. Bir de peşinde özellikle bir duası var, o bir kere okunuyor. Kısa bir satır. Ama yüz kere onu işte Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, ya, Ya Razzak. Üç on var ya Şaban'da da. Üç on. Recep'te de var, Şaban'da da var, Ramazan'da da var. Bunların her birinde ne var? Üç tane on var. Ha sonu yirmi dokuz çeker, otuz olmaz, o ayrı bir şey. Ama bu üç on olarak zikirler tertip edilmiş. Bazısı hadis-i şeriflerde alınmış, bazısı ulema ve meşayihin beyanlarından alınmıştır. Şimdi e, bu zikirler, bu günler, bu vazifeler Evliyaullah'tan bize intikal etmiştir. Salihler bunları bize efendim e, beyan etmişlerdir. Geçmiş meşayihimizden. Ben de bunların sonra kitapta yerlerini de buldum. O zaman tabii kitaptan bu kadar tetebba çok ince, her kitapta bulunmuyor bunlar. İlk e, on günde Ya Latif diye biliyorum yani. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Tamam, ondan sonra altta bir duası var. Bir satır o, ya, ya işte Ya Latif tedarakni bi lütfikel hafi diye. Çok o rızık için acayip bir şey. O dua. Bir satır ya. Allahümme ya kamilel lütfi. Ya hafiyel altaf tedarakni tedarakni bi lütfikel hafi verhamni ve ehli vel müminin tahte suradikati izzike. Bu kadar. Yüz kere Ya Latif okuyorsun. Sonra ikinci o günde yüz kere Ya Aziz okuyorsun. Sonra üçüncü o günde yüz kere Ya Razzak Celle Celal. Bunlarla amel edersin. İnşallah buradan devam edersiniz. Bu itibarla amele Rabbim muvaffak eyleye. Amin. Bir de günde bir kere onu diyecektim. Dergide onu almamışız. Alsak iyiymiş. Bu zikri terk etmeyelim. Şimdi beraber okuyalım. Ondan sonra bakalım kitapta doğru bulabilir miyiz? Şaban-ı Şerif ayında ulema, evliya buyuruyorlar. Her kim bu kelime-i tevhidi zikrederse Allah-u Teala ona bin sene ibadet yazar. Her gün bir kere okunuyor. Bir kere ya. Bin senelik günahı olsa siler. Kabrinden dolunay gibi yüzü parlak olarak çıkar. Allah indinde sıddıklardan yazılır. Bu çok muazzam bir duadır. Efendim zikirdir yani. En büyük zikirlerdendir. Dergide yer olmamış. Şaban Risalesi'nde sayfa iki yüz yetmiş sekiz. Alırsın, çekersin, koyarsın şeyine. Her gün en az bir kere oku. Bir oku, üç oku, beş oku. Bu şimdi bir kere beraber okuyalım ama her gün okursan bin senelik ibadet yazıyor ya. E şimdi hocam bu kadar kolay bir şeye, bu kadar ibadet yazan. Ya kardeşim kelime-i tevhid göklerden ağır gelir, yerlerden ağır gelir. Bu uzun kelime-i tevhid. Buyurun okuyalım. La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyah muhlisîne lehu'd-din ve lev kerihel kafirun. Kısa mı? Ezberleyebilir misiniz?
Şaban ayına özel bir zikirdir bu. Ulema, meşayih böyle beyan ediyor. Sayfa iki yüz yetmiş dokuzda istiğfarlar var. Öğlenden sonra okunuyor. Amel defterindeki bütün günahlar mahvoluyor. Salavat-ı şerifeleri artıralım. Şaban Şerif'te salavat-ı şerife okumanın fazileti. Cafer-i Sadık Efendimiz radıyallahu teala İmam-ı Azam Efendimizin şeyhidir, üstadıdır, Nakşi tarikatımızda, silsilemizdedir. Efendim, İmam Cafer Sadık Efendimiz. Öte yandan Ebu Yezid el-Bistami tarikat silsilemizde de Beyazıt Bestami Hazretleri'nin şeyhidir. Hem mezhebimizin imamı Ebu Hanife radıyallahu anh'ın şeyhidir, hem tarikattaki silsilemizdeki Ebu Yezid el-Bistami Hazretlerimizin şeyhidir. Yani Cafer-i Sadık çok acayiptir. Ehli Beyt'in imamlarında onun gibisi yok. O buyuruyor, o rivayet ediyor. Her kim men salli alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem fi Şaban. Bunu daha hiçbir kitabımda yazamadım. Ben kendim tabii kitaplarımın hepsinde. Dünya kadar kitap görüyorum. İmam Kastalani Mesalikül Hunefa isimli böyle kalın bir eseri var salavat-ı şerife hakkında. Onu da yeni gördüm ya. Her kim Şaban ayında fi kulli yevm her gün seb'amiyet merra yedi yüz kere salavat okursa. Ya yedi yüz kere salavat. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sahbihi sellem. Hadi ve sahbihi de demesen bile hani vakit darlığında ve ala alihi mutlaka din ehli beyt ayrılmaz. Ve ala ali ve sellim. yedi yüz kereden her gün salavat Şaban ayında yapabilir miyiz acaba? Ömür boyu demedik ya. Şimdi ben sizin psikolojinizi çok iyi bilirim. Eğer dersen ki ömründe her gün, sen dersen ki hiçbir gün. Eğer dersen ki on gün, sade on gün, adam der ki en azından bitiyor. Bu namaza başlayanların çoğu niye başlamıyor biliyor musun? Bitmiyormuş diye. Onun için ben de size gün veriyorum. Ramazan'ın birinde yapmıyorsun abi. Bak Ramazan bir diyene kadar. Bunu yaparsak ne oluyor? Yüvekkilullahu melâketehu liyusuluha ileyh sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Teala bu yedi yüz salavata Şaban ayında okunduğu için özel melekler görevlendiriyor ve bu melekler ne yapıyor? Bu melekler o salavat-ı şerifi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ulaştırıyorlar ve te'arucu ruha Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem bizalik. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ruhu şerifine bu yedi yüz salavat özel melekleri var bunun. Özel meleklerle ne yapılıyor? Ulaştırılıyor. Sümme emurullahın yestağfirulu ilâ mil kıyame. Şimdi bu yedi yüz salavattan her gün melekler yaratılıyor. Özel melekler yaratılıyor. Bu yedi yüz salavatla görevlendiriliyor. Bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhuna ulaştırıyorlar.
Ve bu melekler sonra ne, ne iş yapıyorlar? Allah Teala meleklere buyuruyor ki, madem öyle bu kulum, benim Habibimin, sevgilimin sallallahu teala aleyhi ve sellem Şaban-ı Şerif ayında ona salavat-ı şerife emrinin nazil olduğu şu mübarek ayda her gün yedi yüz salavatı Şaban bitene kadar, Ramazan'a kadar yani her gün okudu. Şimdi de siz onu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arz ede, arz ede, arz ede vazifeniz vardı. Kainat Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem de dua etti ona. O salavat-ı şerife okuyana. O zaman şimdi ne yapacaksınız? Bu kulumun günahları var. Kul kusursuz olmaz. yedi yüz salavat okudu diye günahsız da durmaz. Bu kulumun günahlarının affı için devamlı Ya Rabbi bu kulunu affet. Ya Rabbi bu kulunu affet. Yusuf oğlu Ahmet'i affet. Allahümme gfirli abdike. Ahmed ebni Yusuf mesela. Benim hakkımdaki dua böyle oldu. Senin hakkındaki falan oğlu falan. Ya Rabbi bu kulunu bağışla. Ya Rabbi bu kuluna rahmet et. Ya Rabbi bu kulunu temizle. İstiğfar edeceksiniz. Ne zamana kadar? E Şaban bitene kadar. Değil. Adam ölene kadar. Değil. İlâ yevmil kıyame. Kıyamet günü mahşere çıkana kadar sizin tek vazifeniz var. Özel görevlisiniz Şaban ayının salavatıyla beraber. Bu kulun affı için istiğfar edeceksiniz. Bu adamda günah kalır mı? Bu adam mahşere günahkar çıkar mı? Günahsız ağızdan meleklerin affını istediği adamda daha azap olur mu? O zaman kardeş, diyorum ya, bu kârları kaçırma.